Hazırlık çalışmaları bir. Çiftçilik yapan birini tanıyor musunuz? Çiftçilerin yaptıkları işler hakkında neler biliyorsunuz? Anlatınız. Dayımlar köyde yaşıyorlar ve çiftçilik yapıyorlar. Tarlalarına buğday, arpa, nohut, şeker pancarı ve soğan ekiyorlar. Bahçelerinde sebze yetiştiriyorlar. Meyve ağaçları ve üzüm bağları var. Ayrıca inekleri, koyunları ve tavukları var. Peynir, tereyağı ve yoğurdu kendileri yapıyorlar. iki. Deniz Çiftlikte başlıklı metinde sizce neler anlatılıyor olabilir? Açıklayınız. Metinde çiftliğe giden Deniz'in yaşamış olduğu maceralar anlatılıyor olabilir. Deniz çiftlikte. Deniz o hafta sonu tatilini babasının, büyük amcasının çiftliğinde geçirdi. Ablası da ona eşlik etti. Büyük amcanın çiftliği kentin on beş kilometre kadar uzağındaydı. Çiftliğe yemyeşil tarlaların, bahçelerin, korulukların arasından uzanan güzel bir yolla varılıyordu. Çiftlikte atlar, koyunlar, inekler, kazlar, ördekler vardı. Büyük amca yakında keçi de besleyeceklerini söyledi. Çiftlikte büyük amcanın eşi Halide yenge, çocukları, gelinleri, torunları ve çalışan işçiler vardı. Büyük amcanın torunu Elif, Deniz ile ablasına çiftliğin her yerini gezdirdi. Burada koyunlarımız var. Kuzuları da az ötede. İşçiler ineklerimizi her sabah sağar. Sütlerin bir kısmı çiftlikte kalır. Diğer kısmı ise bir süt fabrikasına gider. Horozlarımızın, tavuklarımızın sayısını biz bile bilmeyiz. Biz dışarıdan et, süt, yumurta, peynir, zeytin, bal almayız. Çünkü hepsi burada var. Elif'in bu sözleri Deniz ile ablasını çok şaşırtmıştı. Biz ise şu dediklerinin hepsini marketlerden alıyoruz dediler. Ertesi gün üçü birden koyunların ve kuzuların kapatıldığı ağıla gittiler. Ağılda daha çok küçük kuzular vardı. Diğerleri çobanlarla birlikte meralara gitmişlerdi. Akşama doğru hepsi döner. Bütün çiftlik onların sesleriyle inler dedi Elif. Deniz'in ablası zaten şu anda da öyle diyerek söze karıştı. Bakın bir yanda havlayan çoban köpekleri, ürü diyen horozlar, vakvaklayan kazlar, ördekler, diğer yanda kişneyen atlar, anıran eşekler, ötüşen kuşlar, meleyen kuzular. Tabii çiftliğin işlerini gören işçilerin, çalışan traktörlerin, motorların seslerini de unutmamak gerek dedi Elif. Deniz de hoş bir benzetmeyle katıldı. Burası tıpkı bir arı kovanı gibi dedi. Herkes arı gibi çalışıyor. Deniz o sırada sabah kahvaltısında yediklerini hatırladı. Mis gibi kokan kepekli köy ekmeği, iri zeytinler, bal, gerçek köy yumurtası, yeni yapılmış tereyağı, ineklerden henüz sağılmış taze süt, hepsi ne kadar güzel, ne kadar sağlıklı diye geçirdi içinden. Kahvaltıdan sonra çiftliğin yakınlarındaki bahçeleri, tarlaları gezmeye çıktılar.
Büyük amca isterseniz işçilerden biri size yardım etsin dedi. Ama Elif gerek yok dedeciğim dedi. Birlikte gezeriz. Öyle yaptılar. Domateslerin, biberlerin, patlıcanların, enginarların sıra sıra ekildiği küçük bahçeden geçip tarlalara doğru gittiler. Tarlalarda onlarca işçi vardı. Kimi çapa yapıyordu, kimi çit sürüyordu. Traktörler harıl harıl çalışıyor, işçilerin neşeli sesleri ovaya yayılıyordu. Elif birkaç ay sonra bunlar sararacak, işçiler bu başakları biçecekler, makineler sapla samanı birbirinden ayıracak dedi. Sonra ekmeğimiz için gereken un elde edilecek, öyle değil mi diye sordu Deniz. Öyle dedi Elif. Buğdaylar fabrikalara gönderilecek, orada öğütüldükten sonra un olacaklar, sonrasını biliyorsunuz. O sırada Deniz güneş altında gün boyu çalışıp bizim için gereken ürünleri üreten işçilere sevgiyle bakıyordu. Onlar olmasa dedi sustu. Deniz sonraki günlerinde çiftlikte yaşadıklarını hiç unutmadı. Manavlarda ne zaman sebzelere, meyvelere baksa o işçileri hatırladı. Ekmeğini son lokmasına kadar yedi. Çünkü hepsinde o işçilerin emeği vardı. Büyük amcanın çiftliğinde geçirdiği o hafta sonu onun için derslerle doluydu. Aydoğan Yavaşlı. Deniz çiftlikte kısaltılmıştır. Birinci etkinlik. A. Aşağıda metinde geçen bazı kelimeler ve kelime gruplarıyla ilgili görseller verilmiştir. Verilen ipuçlarından yararlanarak bu kelimeleri ve kelime gruplarını yazınız. Görsellerden hareketle bunların anlamlarını tahmin ediniz. İlk görselimiz çapa, ikinci görsel ağıl, üçüncü görsel tarla, dördüncü görsel çoban, beşinci görsel kümes, altıncı görsel başak, yedinci görsel saman, sekizinci görsel traktör, dokuzuncu görsel köy ekmeği. B. Bu kelimelerin ve kelime grubunun anlamlarını sözlükten bulup öğreniniz, öğrendiklerinizi tahminlerinizle karşılaştırınız. Çapa, tarlalarda toprağı işlemek için kullanılan ağaç veya demir saplı kazı aracı. Ağıl, evcil küçükbaş hayvanların barındığı çit veya duvarla çevrili yer. Tarla, tarıma elverişli olan sınırlı ve belirli toprak parçası. Çoban, koyun ve keçi sürülerini otlatan kimse. Kümes, tavuk, hindi ve benzeri evcil hayvanların barınmasına yarayan kapalı yer. Başak, arpa, buğday, yulaf ve benzeri ekinlerin tanelerini taşıyan kılçıklı başı. Saman, ekinlerin harmanda dövülüp taneleri ayrıldıktan sonra kalan hayvanlara yedirilen ufalanmış sapları. Traktör, arkasına römork takılabilen, çift sürmek, yük taşımak ve benzeri işlerde kullanılan motorlu iş makinesi. Köy ekmeği, tandır, saç, fırın ve benzerinde pişirilen bir pide türü veya somun. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. bir. Deniz hafta sonu tatilini nerede geçirdi? Deniz hafta sonu tatilini babasının büyük amcasının çiftliğinde geçirdi.
iki. Büyük amcanın çiftliğine nasıl varılıyordu? Çiftliğe yemyeşil tarlaların, bahçelerin, korulukların arasından uzanan güzel bir yolla varılıyordu. üç. Büyük amcanın çiftliğinde kimler yaşıyordu? Çiftlikte büyük amcanın eşi Halide yenge, çocukları, gelinleri, torunları ve çalışan işçiler yaşıyordu. dört. Çiftlikte hangi hayvanları besliyorlardı? Çiftlikte at, koyun, inek, kaz ve ördek besliyorlardı. beş. Deniz ve ablasına çiftliği kim gezdirdi? Büyük amcanın torunu Elif gezdirdi. altı. İşçiler tarlalarda hangi işleri yapıyorlardı? Kimi çapa yapıyordu, kimi çit sürüyordu. yedi. Deniz çiftlik gezisinden sonra yaşamında nelere dikkat etti? Manavlarda ne zaman sebzelere, meyvelere baksa o işçileri hatırladı. Ekmeğini son lokmasına kadar yedi. Çünkü hepsinde o işçilerin emeği vardı. Üçüncü etkinlik. Metne göre doğru olan ifadelerin başındaki kutucuğu tik ile işaretleyiniz. Deniz ve ablası büyük amca ve amcanın ailesiyle çiftlikte yaşarmış. Bu yanlış. Deniz ve ablası çiftlikte yaşamıyor. Çiftlikte atlar, koyunlar, inekler, kazlar ve ördekler varmış. Bu doğrudur. Deniz ve ablasına çiftliği işçiler gezdirmiş. Hayır. Deniz ve ablasına çiftliği Elif gezdirmiş. Denizler her şeyi marketten satın alıyorlarmış. Evet, bu doğru. Deniz arı gibi çalışan işçilere saygıyla bakmış. Bu da doğru. Çiftlik gezisinden sonra Deniz ekmeğini son lokmasına kadar yemiş. Bu da doğrudur. Dördüncü etkinlik A. Metnin konusunu aşağıya yazınız. Metnin konusu Deniz ve ablasının çiftlik gezisinde yaşananlar. B. Metnin içeriğine uygun farklı başlıklar belirleyerek aşağıya yazınız. Deniz ve ablası çiftlikte, çiftlik gezisi. Beşinci etkinlik. Aşağıdaki görselleri metinle ilişkilendirerek inceleyiniz. Görsellerdeki olayları oluş sırasına göre numaralandırınız. Tarlanın gübrelenmesi, tohum ekilmesi, tarlanın sürülmesi, hasadın yapılması. Önce tarla sürülür. Bu bir numara. Daha sonra tohum ekilir. Bu iki numara. Daha sonra tarla gübrelenir. Üç numara. En sonda hasat yapılır. Dört numara. Altıncı etkinlik. Çiftçi olmayı düşündünüz mü? Çiftçi olsaydınız nasıl bir çiftliğiniz olmasını isterdiniz? Çiftliğinizde hangi bitki ve hayvanları yetiştirirdiniz? Arkadaşlarınızla konuşunuz. Ben çiftçi olmuş olsaydım çiftliğimde atlarım olurdu. Ata binmeyi çok isterim. Çiftliğin bahçesine elma, armut, şeftali, kayısı, dut ve incir ağaçları dikerdim. Kümeste tavuk ve horoz beslerdim. Yedinci etkinlik A. Aşağıdaki cümleler doğru ise D oku, yanlış ise Y oku yönünde ilerlenecektir. Bu ilerleme sonucunda hangi hayvana ulaşılacağını belirtiniz. Bayat, taze kelimeleri arasında zıt anlam ilişkisi vardır. Bu ifade doğrudur. Buradan ilerleyelim.
Bellek ve hafıza eş anlamlı kelimelerdir. Bu ifade de doğrudur. Bu ifade de doğrudur. Buradan ilerleyelim. Üretim ve tüketim kelimeleri zıt anlamlıdır. Evet, bu ifade de doğrudur. Dolayısıyla ineğe ulaşılır. B. Etkinliğin A maddesinde ulaştığınız bu hayvandan sağlanan ürünleri kısaca aşağıya yazınız. Yazdıklarınızı zenginleştirmek için uygun bir görsel kullanınız. İneklerin sütlerinden peynir, yoğurt, tereyağı ve kaymak yapılır. Etleri yenir. Derisinden çanta ve elbise yapılır. Sekizinci etkinlik. Aşağıdaki metinde kutucukların içine uygun noktalama işaretleri koyunuz. Çiftlikteki hayvanlar kendilerini şöyle tanıtıyorlar. Buraya iki nokta üst üste koymalıyız. Bu çiftliğin en önemli hayvanı benim. Buraya konuşma çizgisi koyacağız. Buraya nokta koyacağız. Benim görevim güneş doğarken çiftlikte yaşayan herkesi uyandırmaktır. Buraya da nokta koyalım. Evet, sonra diğer hayvan konuşuyor. Gene konuşma çizgisi. Ben de sözlerime sütümün ne kadar faydalı olduğunu söyleyerek başlamak istiyorum. Buraya nokta koyalım. Bebekler, virgül, çocuklar ve yetişkinler benim sütümü içerek kemiklerini güçlendirirler. Buraya da nokta koyalım. Tekrar konuşma çizgisi. Bu çiftlik için en gerekli hayvanın ben olduğumu unuttunuz mu? Burada bir soru olduğu için soru işareti koyalım. Çiftliğin güvenliğini ben sağlıyorum. Nokta. Bilin bakalım ben kimim? Evet, buraya da gene bir soru işareti koyalım. Dokuzuncu etkinlik. Bir narenciye bahçesinden elde edilen meyve miktarları aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Grafiği inceleyip soruları cevaplayınız. Evet, portakal iki yüz adet, mandalina dört yüz, greyfurt iki yüz, limon üç yüz. bir. Hangi meyveler eşit miktarda elde edilmiştir? Evet, portakal ve greyfurt eşit miktarda elde edilmiştir. iki. En fazla elde edilen meyve hangisidir? Mandalina. üç. Elde edilen portakal ve greyfurtun toplam miktarı hangi meyvenin miktarına eşittir? Portakal ve greyfurtun toplam miktarı mandalina'nın toplam miktarına eşittir. Sonraki metne hazırlık. Tutumlu bir insan nelere dikkat eder araştırıp öğreniniz. Tutumlu olmak, mal ve hizmetlerle ilgili harcamalarda dikkatli, ölçülü ve tasarruflu davranmayı ifade eden bir davranış biçimidir. Tutumlu insanlar gelirlerini etkili bir şekilde yönetir, israf etmekten kaçınırlar ve gereksiz harcamalardan kaçınarak gelecekteki finansal durumlarını güvence altına almaya çalışırlar.